Merhabalar. Bugün size çok güzel bir pazartesi videosu hazırlamaya karar verdim. Bugünkü konu alt çakra sistemdeki blokajlarla entropinin ilişkisi. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Türkçesini konuşayım. Yani alt sistemimizde, yani alt çakra dediğimiz bölümdeki organlarımız, karaciğerimiz, kalın bağırsağımız, ince bağırsağımızın alt kısmı, üriner sistemimiz, böbreklerimiz, kalçamız, belimiz, ondan sonra rahimimiz veya işte testislerimiz, prostatitimiz, işte uterusumuz ve alt bacak sistemlerimizin hepsi bizim kök çakra sistemine giriyor arkadaşlar. Ve burada oluşan enfeksiyonlu ve ateşli inflamasyon olan rahatsızlıklarda işte kronik sistit, işte prostatit, yaygın kandida enfeksiyonları, işte kabızlık, karaciğer yağlanması, işte böbrek enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları gibi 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 sayabileceğimiz bir sürü blokajdan entropi ile olan bağlantısından bahsedeceğim size birazcık. Entropi neydi arkadaşlar? Bizim bütün canlıların, evrendeki bütün canlıların bozulma süreciydi. Yani başka bir şeye dönüşebilmek adına bozulmasıydı entropi süreci. Ve biz entropi eşittir ateş demiştik. Ateşlenmek, inflamasyon ve zorluk. Şimdi entropi bozulma süreci bu organlarda niye bu kadar çok fazla hızlı ilerledi? Neden? Çünkü gereksiz bilginin entropi sürecini hızlandırdığını söylemiştik. Yani bizim buradaki sistemimizde en fazla yüklü olan şeyler aile travmaları arkadaşlar. Ailemizden getirdiğimiz, anne karnına daha düştüğümüz dakikadan itibaren getirdiğimiz bilgiler ve daha sonrasında bu eksik bilgiye dayalı üstüne oluşan travmatik olaylar aynı zamanda daha sonrasında iş hayatımızda, çalışma yaşamımızda, kurduğumuz çekirdek ailede süregelen simbiyoz bağlantılardan kaynaklanan bilgiler, üst üste gelen dolaşık bilgilerden bahsedeceğiz. Ben daha önce size travmatik parçamızın belirtilerinden bir tanesinin yaygın enfeksiyonlar, inflamasyonlar ve ateşli rahatsızlıklar olduğunu söylemiştim. Bu üriner sistemle alakalı, sistitle alakalı, prostatitle alakalı, erken boşalma da dahil olmak üzere alakalı şeylerin hepsi kendimizi ifade etmek, kendimizi, cinselliğimizi, aynı zamanda işte kadınsak kadınlığımızı, erkeksek erkekliğimizi, bütünlüğümüzü ifade etmek, söz hakkı sahibi olmak gibi gibi bir sürü özbenliğimizi oluşturacak sistemlerde blokajlar yaratılan travmatik sistemler veya susmak zorunda olduğumuz veya buraya fiziksel bir travmatik bir alanda müdahale gördüğümüz veya sosyal veya işte Bu bir taciz olabilir, bu bir tecavüz olabilir. Veya kendi ailemizden böyle bir şey, yani annemizle babamızla alakalı bağlantılı böyle bir öykü gelmiş olabilir. Bu sistemler içerisinde entropi, yani entropi yasası daha çok çalışmaya başlar. Yani atılım daha çok fazla, ateşlenmek daha fazla, inflamasyon daha fazla ateş şey yapmaya başlar, kendisini göstermeye başlar. Çocukluk döneminde bunu atabildiğimiz kadar atarız. Atamadığımız kısmında bize kronik olarak miras kalır gibi genetik mirasımız kalır. Ve biz süreç içerisinde herhangi bir şeyle karşı karşıya geldiğimizde, bağışıklık sistemimizi düşüren herhangi bir şeyle karşı karşıya geldiğimizde buradaki bilgi tetiklenir ve yine ateşlenmek, işte inflamasyon yapmak, kabızlık yapmak, ondan sonra veya işte kronik ağrı yapmak vesilesiyle kendini ifade etmeye çalışır. Burada bu tarz blokajlarda ağrının bize aile konsültasyonu tarafından, fiziksel şartlar, çevresel faktörler tarafından ne anlatmak istediğini, ne için kendini ifade etmek istediğini ve hangi yollarla bunu atabiliriz, bu entropi atarız, bu bilgiyi atabiliriz, bu boşaltım sistemini ne kadar doğru kullanabiliriz. Bunu tıp doktorlarından, işte fonksiyonel beslenme uzmanlarından yardım alarak sistem içerisinde entropiyi kolaylaştıracak, bu atılımı kolaylaştıracak sistemlere kendinizi daha regülasyonlu bir alana sokabilirsiniz. Benim en fazla kullandığım alan detoks sistemi. Detoks yaptığımda ve bu alanlar içerisinde aile konsültasyonundan da faydalanıyorum. Biliyorsun o öykülerimi gözden geçirdiğimde ve onları kabule geçip kendi alanlarımı, kendi sınırlarımı koruduğumda daha fazla bu sistemlerle yönetebildiğimi, daha kendimi daha iyi hissettiğimi ve aynı zamanda danışanlarıma daha iyi yardımcı olabildiğimi fark ettim ve gözlemledim. Eğer siz de bu blokajlardan bir tanesini yaşıyor ve aynı zamanda buradaki bilgiyi merak ediyor, kendi sisteminiz içinde böyle bir şeyi yönetemiyorsanız buraya bir entropi yasasıyla bir daha bakın, bir daha yardım isteyin. Güzel bir pazartesi diliyorum size. İyi günler.